Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif açılım yapacağım. Her gün olduğu gibi sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de güzel dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin bakalım. Güzellikler diliyorum, güzellikler olsun hayatınızda inşallah. Her gün totem oluşturuyoruz biliyorsunuz. Her gün dualarımız, güzel niyetlerimizle birbirimizi mutlu ediyoruz. Arkadaşlar özel açılım yaptırmak istiyorsanız ya da yaşam koçu olarak hizmet almak istiyorsanız 0531 887 28 80 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. 0531 887 28 80 Sevim yazın, kaydedin telefonunuza bulunsun. Belki bir gün aramak istersiniz. Arkadaşlar beğenilerinizi, takiplerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Bütün yorumları okuyorum, okumuyorum zannetmeyin. Bir de videomu bir arkadaşınıza gönderirseniz çok mutlu olurum. Çok çok teşekkür ediyorum şimdiden. Neyse haliniz çıksın faliniz diyerek şöyle bir başlayalım. Ben öngörülerimi söyleyeceğim. Tabii ki her şey Allah'tan arkadaşlar. Bunun bilincindeyiz çok şükür. Bayrağa bakın. Bayrağı öyle bir güzel dikmişsiniz ki bir kayalığın üzerine çok güzel. Çok güzel, harikasınız. Evet. Çok güzel. Evet. Şöyle bir bakalım. Öngörülerimi söyleyeceğim. Şimdi şöyle söylemek istiyorum arkadaşlar. Burada bir ekmek görseli var. Ekmek görseli rızkımız, nasibimiz, kısmetimiz gibi gibi bu tür şeyleri anlattığı gibi ağzımızın tadının yerine geleceğini, kaderimizde güzelliklerin yaşanacağını anlatır bize. Nasibimizin, kısmetimizin artacağını, dünya yüzünde nasibimizi, kısmetimizi toplayacağımızı anlatır. Ekmek görseli bana bunu anlatır ve çok güzel bir şey. Bugün böyle bir başladık. Ekmek görseli çıkmış. Ve burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Sanki evet bir kanı arabası var. Kanı arabası biliriz ki yavaş gider haliyle. Ve burada yavaş giden bazı işler var. Bir şeylerin oluşmasını istiyorsunuz. Sonuca odaklısınız. Sonuca gitmek istiyorsunuz. Fakat yavaş gitmesi sizi bu ara iyice bir gerdi herhalde. Bir de 13 Nisan'da biliyorsunuz bir dolunayımız var, bir tutulmamız var Terazi burcunda. Dengeler yerine gelecek arkadaşlar. Belki yıllardır, 5-10 yıldır bir dengesizlik yaşıyorsunuz. İşte dengelerin yerine gelmesi, adaletin tecelli etmesi diyoruz biz buna. İşte bu gibi durumlar yaşanabilir. Ve burada tam ortada arkadaşlar bakar mısınız? Şurada bir mum yanıyor arkadaşlar. Tam ortada.
Mum o kadar net çıkmış ki. Mumun yanıyor olması yolumuzu, bahtımızı, kaderimizi tabii ki birilerinden destek almak, birileriyle istişarede bulunmak, birlikte güçler birliğini oluşturmak güzel bir şeydir ama siz kendi maharetinizle, becerinizle, hırsınız ve azminizle bu yolu sağ salim çıkarsınız. Bu yollardan, zorlu, meşakkatli yollardan geçersiniz. Dileğinizin kabul olmasını isterim. Ben de sizin adınıza sevinirim. Burada mumun yanması bize bunu gösteriyor. Ve burada bir gözlük var arkadaşlar. Gözlük tabii ki net görmek için takıyoruz değil mi? Yakını hiç göremiyorum örneğin. Gözlük takmak zorundayım. Ve burada gözlük takıyorsunuz. Gözlük bir şeyleri net görmenizi sağlayacak. Belki flu görüyordunuz. Yani insan bazen olmasını istediği şeyleri görür ya. Hep iyi tarafından bakmaya çalışırız olaylara. Kötü tarafını görmek istemeyiz falan. Böyle bir gözlük takmışsınız. Daha yaşamı irdeleyebilecek, daha net bakabileceğiniz, net kararlar alabileceğiniz durumlar yaşayacaksınız. Patır patır önünüze bir şeyler dökülebilir bu ara. Hiç ummadığınız insanlardan hiç ummadığınız olaylar kulağınıza gelebilir, görebilirsiniz. Görmekten bahsediyorum. Gözlük inşallah sizin daha net olayları görmenizi sağlayacaktır diye düşünüyorum. Ve burada biriyle bir şeyi paylaşmaya çalışıyorsunuz. Sevdiğinizi mi? Senin, benim gibi bu tür durumları çok yaşıyorum. Seanslardan biliyorum. Ya da bir malın paylaşımı, bir eşyanın, bir nesnenin paylaşımı ya da çocuk sende kalacak, çocuk bende kalacak, ver çocuğumu, al çocuğunu gibi gibi. Allah muhafaza yaşamayalım hiçbir zaman böyle şeyler ama hayat hepimize gösteriyor. İşte burada bir paylaşım yaşanacak, bir paylaşım, dengelerin, taşların yerine oturacağı bir dönemdesiniz. Bunu anlatıyor bize. Ve parmağınızın ucuyla böyle bir şeye dokunuyorsunuz. Hani korktuğumuz bir şey ya da ne olduğuna emin değilizdir. Neyin nesi bu deriz de. Önce bir şöyle parmağımızın ucuyla dokunuruz. Şöyle söyleyeyim. Korktuğunuz, emin olmadığınız işlere girişmeyin bu ara. Özellikle tedirginliğiniz var. Üzerinizde böyle bir nasıl diyeyim, bazı şeyleri içinizde büyütüyorsunuz. Kendinizi bazen gaza da getiriyorsunuz. Ama ne olursa olsun biz karşımızdaki nesnenin ya da olayın ne olduğunu bilmeden olayın içine atlamayalım. Şöyle parmağımızla bir dokunup bir test edelim bence. Onu gösteriyor bize. Biriyle aranız mı açıldı bu ara? Bir kırgınlık, bir dargınlık, sen bunu dedin, ben bunu yaptım gibi gibi bir kırgınlık yaşıyorsanız, belki çok samimi bir arkadaş dostu olabilir bu ya da bir ilişkinizde bir soğukluk, ayrılık gibi böyle bir şey yaşadıysanız tekrar bir iletişim kurma olasılığınız çok yüksek, onu söyleyeyim.
Arkanızı dönmüşsünüz. Fakat burada arada bir telefonun olması, telefon görselinin olması bana bunu anlatıyor. Böyle bir durum var burada. Ve bir de arkadaşlar, sevgili dostlarım, hızlı hızlı anlatıyorum. Çok fazla vaktinizi almamak adına. Bilmiyorum artık, bazıları çok hızlı anlatıyorsunuz diyor, bazıları çok yavaş. Ben de bilemedim. Şimdi burada gökyüzünden bir şeylerin düşmesi gibi düşünebiliriz. Yani öyle düşünün. Böyle bir şey oluyor mu? Mümkün değil tabii ki de. Böyle bir bulutlar var. Bulutlar bazı sorunları anlatır bize. Bulutlardan parça parça bir şeylerin yere akması artık çözüme doğru gidileceğini anlatır. Çözüm noktasında ilerleyeceğinizi anlatır. Yağmur olarak, rahmet olarak insin tepemize inşallah bu bulutlar. İşte burada onu gösteriyor. Yani parça parça bir şeyler gidecek. İzin ver. Hayat sana güzel şeyler yaşatacak, güzellikleri göreceğiz ama bazen biz o sıkıntıların içinde gark olup güzellikleri bile kaçırıyoruz. Ah vah tüh demeyi biraz toplum olarak biz severiz. O yüzden bırakıyoruz artık stresi falan. Burada inşallah sırtımızdaki yükleri kaldırıyoruz, atıyoruz, gidiyoruz. Ve burada bir mıknatısın çıkmış olması, gittiğiniz yerde maşallah enerjinizle trafo gibi gidiyorsunuz. Böyle bir gittiğiniz yere enerjinizle gidip sönük mü geliyorsunuz? Kendinizi okumadan, şifalı bir suya ya da bir bardak suya okumadan bir yerlere gitmeyin. Birilerinin karşısında değerli olmak, dediğinizi, söylemlerinizi kabul ettirmek istiyorsanız bir su bardağının içine 7 ayetel kürsiyi okuyun, şöyle bir üfleyin, için öyle gidin. Belki bir mülakat, belki bir konuşma, önemli bir tanışma ya da bir sınava girme gibi durumlarda da bunu yapabilirsiniz. Çok iyi gelir, karşı tarafı ikna edebilirsiniz. O anlamda söylüyorum. Ve burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bayan arkadaşlar için söylüyorum. Kadınsal organlar, rahim, göğüs gibi konulara bu ara bir dikkat edin. Kontrollerinizi yaptırın. Uyarı mahiyetinde bir şeyler var. Onu söyleyeyim. Dikkat edelim. Hepimiz edelim. Ve burada bir de şöyle söyleyeceğim. Evet. 63 rakamı çıkmış arkadaşlar. Şimdi detaycı birisiniz. Detaylarda boğuluyoruz. Hepimizde böyle bir şey vardır zaten. Detayları düşünüyoruz ama çocukça düşüncelerle kendinizi sinir etmeye çalışmayın. Birazcık olgunlaşalım. Burada olgun kararlar almamız gerekiyor. Yaşamda başarıyı elde edebilmek için evlatlara, çevremize, dostlarımıza örnek olabilmek adına küçücük olayları büyütmeyin kafanızda. Bu ara böyle bir enerjiniz var çünkü. Onu gösteriyor bize. Altı zaten cenin pozisyonundadır. Bir şeylerin doğuşu, icraatın ortaya çıkması, olayların ortaya çıkması. 3 ise şöyle söyleyeyim, Parantez içine aldığınız bazı olaylar, ben bu işi çözeceğim, ben bu işi halledeceğim dediğiniz noktalarda da şöyle bir rahatlarsınız. Detaycı olmak tabii ki sıkıntı verir, yorar insanı ama tabii ki bir şeyleri de çözmek adına dikkatli dikkatli davranmak lazım. Evet, şöyle bir bakalım. Şöyle büyük tabak yaptık bugün. Bir değişiklik olsun. Evet, şöyle bir gösterelim. Şimdi elinizde bir süpürge var. Elektrik süpürgesi hatta arkadaşlar. Bu böyle çalı süpürge değil. Böyle bir süpürgeyi böyle bir gezdiriyorsunuz burada. Şimdi bir şeyleri temizlemek, <coughs> pardon, bir şeyleri temizlemek, bir şeylerden arınmak, dışarıdan gelen negatif enerjileri, kötülükleri, kötü yorumları hayatınızdan silip temizlemek istiyorsunuz. Bu ara bu işi yapabilirsiniz. Bir de dışarıdan bir kişiyi bir konu hakkında ikna etmeye çalışabilirsiniz. Ya gel yapma şunu. Yani gel birlikte yol alalım ya da gel birlikte bir iş yapalım. Gel dostluk olsun, komşuluk olsun, bilmem ne olsun diye böyle birini ikna etme çabanız var burada. Onu gösteriyor bize. Ve burada bir pirenin çıkmış olması, pire şekli var. Bit pire gibi bir görsel var. Bu da zenginlik demektir arkadaşlar. Rabbim önce sağlık sonra varlık versin. Geçmiş olsun dileklerinizin hepsini okudum. Allah bin kere razı olsun sizlerden. Sizlere de Rabbim güzellikler yaşatsın. İnsanın sağlığı olmadı mı arkadaşlar? Benim Meniere bozukluğum var. Atak geçirdim ben. Şimdi sağlık olmadı mı hiçbir şeyden zevk alınmıyor. Hiçbir şeyden, yani çalışamıyorsun bile. Onun için önce sağlık sonra varlık, hepsi olup gidiyor gerçekten. Ve burada şöyle söyleyeyim, göz kırpıyorsunuz. Gözünüzün biri açık biri kapalı gibi düşünün. Göz kırpıyorsunuz. Hani bir şeyi tamamladım, oldu, bitti der gibi. Böyle bir güzel güzel gözünüzü kırpıyorsunuz burada. Rabbim inşallah ol dedi mi zaten olur. Burada güzellikleri alacağınızı ümit ediyorum. Belki bir yere bir gidiş olabilir. Böyle bir valizler elinizde, havaların ısınmasıyla birlikte bir yerlere planlarınız olabilir şimdiden. Plan kurabilirsiniz. Bir yolculuk, bir yere gidiş, bir nasıl diyeyim, ziyaret etmek gibi durumlar söz konusu olabilir. Onu gösteriyor bize. Şöyle bir de, evet, kartımızla bakalım. Kartlarımız ne söyleyecek?
Evet. Şöyle bir bakalım. Şöyle bir bakalım. Kartımız bugünün niyetiyle bize ne anlatacak, neler olacak, neler bitecek. Rabbim güzellikler yaşatsın. Güzel güzel yağmurlarımız yağıyor. Çok şükür. Şöyle bir... Evet. Şimdi burada arkadaşlar bazı sonları yaşamış olabilirsiniz. Ya da kafanızda bir şey bitirmiş olabilirsiniz. Benim kafamda bitti. Bu artık yok diyebilirsiniz bu ara. Dedik ya, dengeler yerini bulacak. Bu yok olması, birilerinin hayatınızdan gitmesi ya da bir şeyleri artık bitirmeniz sizin yararınıza olabilir. Yani illa ağlayıp üzülmenin, kahretmenin bir anlamı yok. Siz ne kadar ilgi gösteriyorsanız, siz ne kadar bir şeyler yapmaya çalışıyorsanız birileri tarafından gözükmüyor da olabilir. İşte bu değersizlik yaratıyor insanda haliyle. Değersizlik hissiyatı. Ve senin yaptıklarını ben yuttum, sineye çektim. Ama artık sineye çekemiyorum diyeceğiniz insanlar olabilir. Bu illa sevgiliden, aşktan ibaret değil arkadaşlar. Bir kardeş, bir komşu, bir iş arkadaşı, bir evlat bile olabiliyor yani. Onun için burada bunu gösteriyor. Bazı şeyleri kafanızda netleştiriyorsunuz bu ara. Gerçekten netleşiyor. Çünkü bu dolunay bize bunu öğretecek. Ve burada verilen sözler yerine getirilmedi diyorsunuz. Ümit mi verdiler? Hayal mi kurdurdular? Bu da acı bir durum. Biz bunları döveriz arkadaşlar. Bunlar bize sözler vermesin, canımızı acıtmasın. İşte burada iki kişi, bir kadın bir erkekten bahsediyor. Böyle bir sinsirella gibi böyle arkanızdan böyle bir işleri çevirmeleri, ondan sonracıma sizin eleştirinizi yapmaları negatif anlamda sizi geriyor olabilir. Fakat burada diyor ki geçmişi bırak, geleceğe bak. Sen öyle bir sorumluluk sahibisin ki bir şeyleri arkanı dönerken bile asaletinle gidersin. Yaptıklarınla ses getirirsin. Birilerinden gördüğün zararlara takılma. Çünkü şifalanacaksın, iyileşeceksin. Siyahtan beyaza geçecek bir hayatın olacak. Özgürlüğünü, yaşamın o selahiyetini eline alacaksın. Yalnız kalmayacaksın. Yalnızlar için söylüyorum. Yalnız kalmayacaksın. O istediğin o sevgi, aşk, duygular, saygı en önemlisi. Bunu bulacaksınız. Yaşamda öyle güzel yol alırsınız ki yol alırken insanlar da böyle ibretle, hayretle bakarlar. Vay be, nasıl başardı? Bunu nasıl yaptı? Çünkü siz bir emekçisiniz, zanaatkarsınız. Hayatı işliyorsunuz tek tek, basamak basamak, tane tane bir şeylere ulaşmak için. Bir şeylerin yavaş olması canınızı acıtıyor olabilir. Lütfen canınızı acıtmasın. Çünkü siz nasıl diyeyim, bulutlarla bile savaşmayı bilirsiniz. Siz gökyüzüne doğru öyle bir yükselmiş hayalleriniz var ki sizin.
Kendi problemlerinizi kendiniz çözebilecek kadar da kabiliyetlisiniz. Allah'ın izniyle bunu gösteriyor bize. Ve burada içimdeki çocuğu öldürmedim ya da bir çocuğunuzla alakalı bir kaygınız varsa bu konular gündemde olabilir. Onunla alakalı sorunları çözebilirsiniz. Güneşin olması, güneş anneyi temsil eder. Ben öyle hissediyorum, öyle söylüyorum. Anneyi temsil eder. O anne sıcaklığı, annenin korumacılığı, anne sevgisiyle birlikte hayata tutunuruz. Kalp kırıklıklarımızı bile iyileştiririz. Aldatmalar, kandırmalar, dolandırmalar, bunların her şeyini hayatımız boyunca görmüş olabiliriz. Hiç problem değil. Önemli olan şu anahtarı ele geçirmektir. Bunun için de şöyle söyleyebilirim. Üçlü bir vakit veriyor. 3 gün, 3 hafta, 3 ay gibi en geçten bahsediyorum. Böyle bir anahtar sahibi olmak, ev sahibi olmak, araç sahibi olmak, dükkan sahibi olmak gibi gibi ya da hayatınızda kilitlenmiş bazı konuları çözebilirsiniz. Belki yanınızdaki partnerinizi ya da eşinizi dolduruşa getirenler vardır. İkinci, üçüncü şahıslar gaza getiriyorlardır falan ama siz otoritenizi koyabilecek, kendinizi savunabilecek kadar da kabiliyetlisiniz. Onu söylemek isterim. Kabiliyetlerinizin farkında mısınız bilemiyorum ama burada bir eril enerji var. Bir beyefendinin desteği var aslında. Baba gibi, dayı gibi, amca gibi, enişte gibi, abi gibi böyle bir beyefendiden bir destek alıyorsunuz aslında. Hayatınıza bir dokunuşu var. Otorite sahibi bir kişi bu. Böyle birinden de bir destek alabilirsiniz. Şimdi bekle dediğimiz durumlar var hayatımızda bazen. Şu anda bir karar vermek için acele etmeyin. Sizi gerçekten mutlu eden şey hakkında düşünerek biraz yalnız zaman geçirin. İyice bir istişarede bulunun kendi kendinize. Ve burada hatta istihareye bile yatabilirsiniz. Burada bereket kartımız çıktı. Büyük bir yaşam değişikliği ve büyük nimetler geliyor. Beklenmedik durumlara hazırlanın. Çok büyülü bir ana geçiş yapıyorsunuz. Siz bile şaşıracaksınız. Rabbim güzellikleri yaşatsın. Bana da yazın arkadaşlar. Mutlu oluyorum sizin adınıza. Yeni insanlarla tanışmak veya arkadaşlıklar kurmak, bağlantılar kurmak, ruhunuzu canlandırmak adına bir şeyler yapabilirsiniz. Bir dernek çalışmasına girebilirsiniz. Belki bir kursa yazılabilirsiniz. Böyle bir hayatınıza bir enerji gelecek. Çünkü daha net olacaksınız. Su damlasına bakar mısınız güzelliğine? Ve burada Bir su damlası kadar saf ve temizlikten bahsediyor. Netlik elde etmek için biraz alanınızı genişletin. Böylece önünüzde uzanan muhteşem geleceği görebiliriz. Bazen diyoruz ya, gözümüz kapalı mıydı? Ne oldu bize? Görmedik, hissetmedik hiçbir şeyi. İşte burada affetme enerjisi, daha netlik, gayretimizin karşılığını almak, emeklerimizin karşılığını almaktan bahsediyor. İletişimimiz çok kuvvetli olacak. Yeni birileriyle tanışabiliriz. Aman arkadaşlar, sosyal medyadaki kişilere dikkat ediyoruz. Her zaman söylüyorum. Kalpten gelen bir mesaj var. İfade edilmeye çalışılan şeyler var. Söylediklerinize dikkat edin. Muhakeme yeteneğinizi sağlayın bakalım, kullanın. Ve burada beklemediğiniz bir anda şans sizinle olacak. Her şeye sahip olduğunuzu hissedeceksiniz. Çok hayrınıza olan bir zaman dilimindesiniz. Sadece evet ve hayırlarınızı nerede kullanacağınızı bilmiyoruz, bilmiyorsunuz. İşte bu yüzden evet ve hayırlarınız çok önemli. Bir kendimi iyileştirmek istiyorum derken hep başkalarına bir enerji veriyorsunuz. Hep başkalarını iyileştiriyorsunuz. Ve sizi şifacı rolüne hazırlayan zorlu bir dönemden geçiyorsunuz. Gücünüzden şüphe etmeyin. Önce kendinizi iyileştirin. Sonra başkalarına dua edin, başkalarını iyileştirin arkadaşlar. Önce kendimizi iyileştireceğiz. Rabbim hepimize şifa versin Ya Şafi ismiyle. Ve burada sınırları çizmek, bir şeyleri düzenlemek, bunu yaşayacaksınız. Duygusal ve zihinsel refahınızı korumak için sınırlar oluşturun ve sınırları savunun. Şimdi tamam ben sınır oluşturdum diyoruz ama 2 gün sonra vidalarımız gevşer bizim. Hemen sınır mınır kalmaz. Yani herkes sınırdan içeri girer, dalar yani. Onun için biraz sınırlarımızı korumayı bilelim gerçekten. Bazen olması gerektiği gibidir hayat. Elimizden bazı şeyler gider ama bizim hayrımıza olur bunlar aslında. Fark edemeyiz. Her şey tam da olması gerektiği gibi gelişiyor zaten. Bu ara dediğim gibi denge gelecek. 13 Nisan'da olanı kabul ederek huzuru ve bilgeliği bulacağız inşallah hep beraber. Sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kıymetli vaktinizi ayırıyorsunuz. Özel açılım yaptırmak istiyorum diyorsanız 0531 887 28 80 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Biz size mutlaka dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. Yorumlarınızı bekliyorum. Kesinlikle kısacık dahi olsa bir yorum bekliyorum. Videomuzun öne geçmesi açısından çok çok önemli. Beğenen, takip eden parmaklarınız dert görmesin, ne diyeyim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.